Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Roblox'ta Captive'nin 2. bölümünü çekiyoruz. Yanımda kardeşim de var.
Beni kucağıma al, beni kucağıma al.
Yapma. Şimdi arkadaşlar yakında yakında challenge'lara da başlayacağız yüzümüzü göstererek.
Evet.
İçecek challenge'ı falan yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi geçiyoruz. İnşallah hep olmayız. Arkadaşlar devam ediyoruz şöyle.
Beni söyleme.
Benden bakma.
Ha?
Benden bakma oynarken. Bak sonra internet çekmez.
Dedi. O balta.
Tamam, sessiz ol.
Baltam ne güzel.
Dur, dikkatim dağılıyor. Neredesin? Aha. Kesin oradasın, biliyorum.
Ay ben mavi takımım sen.
Survivor'sın o zaman. Tamam. Aferin sana Survivor. Hiç bilgisayar. Bir tane bile bilgisayar yok yor. 3 kişi 2 tane bilgisayar, tamam.
Neden yok?
Gelme. Az önce sen benim yanımdaydın. Aşağıya inmiştim. Hala orada saklanıyorum. Gel beni bul. Aşağıda.
Aa, işte bu arkadaş.
Sessiz ol. Şimdi korktum be. Dedim bu ne la? Bilgisayar yok doğru düzgün ya ortalıkta. Döveceğim mi?
Koydum hapishaneye. Koydum hapishaneye.
Aferin.
Burada bekliyorum ha.
Tamam bekle.
Allah sana. Allah sana.
Hani bekliyordun? Ben bir tane adam gördüm.
Allah. Ah. Oradaydı.
Ben de oradaydım.
Ha?
Oradan seni izliyordum tepeden. Adam öldü maalesef. Boş ver.
Ana.
Kurtaramadık.
Abi.
Ha.
Sıkıştı.
Tamam. Aferin. Bura nere? Çık çık. Gelecek şimdi ya bir tane. Lafın üstüne gelir mi lan? Bura nere? Burada bilgisayarı yapmışlar, aferin. Yapma. Hayır. İnşallah kurtarırlar.
Yapacağım.
İnşallah kurtulurum.
Sen cezanı çekeceksin.
Orada yok ki.
Neredesin lan?
Ben uçtum gittim.
Sen nereye uçtun?
Ben Ankara'ya gittim.
Ha?
Şaka yaptım. Bakkala gittim ekmek almaya.
Lan ben sana
Arkadaşlar fena trolledik.
Lan trollemişler çocuk beni.
Çocuk zannetti gerçekten Ankara'ya gittik. Bilgisayar bulamadık la.
Ben buldum.
Versene. Getirsene cebine koyup.
Bana 15 tane Robux verdi birisi.
Yapma. Aferin. O kapılar.
Ne? Açmışlar.
Açmadılar ki.
Açtılar. Ben de görüyorum.
Çünkü senin gözün küçük.
İşte buradasın. Ağrı. Gel buraya.
Efendim.
Ve
Oy, zor atlattık. Kız kaçtı. Ya hayır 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 hayır.
of ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum.
Çünkü noobsun. Kaçtım ben de. Hadi bay bay.
Of ya.
Arkadaşlar pro dediğiniz böyle oynanır işte.
Arkadaşlar ya.
Kazanırsın, üzülme. Şimdi ebe ben olacağım zaten, biliyorum.
Arkadaşlar benim kanalım Adem Güney Gündüz. Benim kanalıma da abone olun. Ben çok kötü şeyler çekiyorum. Lütfen abone olun. 4 abonem var zaten. <laughs> Çok fakir.
Arkadaşlar bu arada söylemişken 1 milyona doğru kocaman bir aile olmaya hazır mısınız?
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Benim videomu görmek istiyorsanız yarın acılı video çekeceğiz. Onu görmeyi unutmayın.
Oh, bekleyelim. Şurada durduralım, oyun başladığında çekeceğiz. Ya.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ebeyiz.
Sensin.
Şimdi hepsini halledeceğiz. Selam amca, seni kurtarmadılar mı?
Ne?
Ölmüş yazık. Amca senin ruhuna bir El Fatiha okuyalım arkadaşlar.
Aa, burada bilgisayar var.
Bence de.
Kanka gel gidelim.
Uf, kız tam önüme çıktı be. Kaçtı. Eğilme olsaydı herkes bitmişti. Çok fena olmuştu.
Aha. Onu ben denemedim. Başka bir adam denedi.
Ben oraya gelmem ki zaten.
Geliyor mu?
Gelmiyorum.
Nerede lan çocuk? Ben eğilmeye hazır olacağım eğilme.
Bana ne?
Geliyor yani. Aa, tamamladık. Bir kişiyle tamamladık. Ben şurayı... Oo, burada da bilgisayar. Bir oraya.
Sus.
Bir oraya. Hayır değil. Gelme.
Allah. Sakın gelme.
Gelmeyeceğim ki.
Geliyor kırmızı. Öbür tarafta kapı var manyak. Öbür tarafa dön, orada görürsün. Öbür tarafa dön, görürsün.
Şimdi sen bitti.
Biz kaçtık arkadan. Arkadayız. Arkadan kaçtık. Of ya. Arkadan kaçıyorum vallahi. <laughs> Vallahi. Bak. Kaçtım vallahi. Allah. Ne kaçıyorsun orada? Anana. Ben de Allah. Oraya çıkıldı.
Şimdi arıyoruz hepsini.
Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Abim nerede? Orada. Orada kaç. Orada kaç.
Gel buraya.
Girdim, girdim, girdim. Selam bebe. Ben kelebe. Allah ya. Çıkmıştı vallahi. Sen yakaladın. Allah. Hayır, orada ben değilim abi.
Evet, orada o değilsin.
Evet arkadaşlar, orada oldu.
Başka.
Nerede kapatayım? Kaçtım. Beni görün. Beni görünüyor ki. Arkadaş Allah bismillah.
Aa, nasıl?
Acaba hangisine gitsem? Bir sürü var.
Deliriyorum arkadaşlar. <laughs> Hemen oraya gitmem gerek. Hemen oradan kaçmam gerek. Hemen go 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 go. Koş. Ve çektim.
Bakma.
Arkadaşlar kazandım. Ben kazandım.
Bakma.
Arkadaşlar kazandım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.